Doğruyu söyleyeceğine yemin et Ayşe.
Ablam, ben sana ne zaman yalan söyledim?
Sen yine bir yemin et.
Yemin ederim.
Nasıl buldun kızı?
Hangi kız? Basit. Nerede senin asaletin, nerede onun basitliği? Hayır, bu erkekleri de anlamıyorum ki yani. Bir halt ediyorsun, bari kaliteli bir halt et.
Kız güzel miydi değil miydi? Yemin ettim bak.
Tamamen estetik harikası.
Estetik yoktu yüzünde.
Vardı. Yanakları botokslu, dudakları dolgu, burnunu da yaptırmış.
Vallahi yanağını dudağını bilmem de burnunda bir şey yoktu.
Vardı abla, ben iyice baktım. Üstelik göğüsleri de silikon.
Yok artık.
Geçenlerde haberlerde duydum. Estetik yaşı kızlar da 15'e kadar düşmüş. Bir biz yaptırmıyoruz salak gibi. Gerçi ben gebelik ihtimali taşıdığım için yaptıramam da.
Neticede kız güzel miydi değil miydi?
Ben anlamam ki abla erkeklerin zevkinden.
Efendim?
Allah var ya senin bela. Heh, böyle iyi oldu. Hadi şimdi siz beni arayın da bulun bakayım. Hadi, hadi bulun konuşun.
Ya abi, gözünü seveyim, benim günahım ne ya?
Münker nekir miyim ulan ben günah takip edeceğim? He? Ne yapıyorsun lan? Oğlum niye kaşını gözünü Karagöz Hacivat gibi oynatıyorsun lan?
Zeynep'ciğim. Hoş geldin canım.
Kızım.
Babacığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bana müsaade.
Söyle de bana bir telefon alsın çocuklar.
Söylerim abi, söylerim.
Civciv abi senin gözüne ne oldu?
Viral enfeksiyon kapmış Zeynep'ciğim.
E neden buz tutuyorsun o zaman?
Doktor iyi gelir dedi. Televizyonda duydum. Hadi eyvallah.
Kapıyı çek kapıyı.
Çektim abi, çektim. Çektim.
Gel bakayım. Söyle bakalım sende bir şey var.
Of. Ya annemle yine tartıştık da dün.
Abla. Abla. Hızır abim beni öldürecek. Gelmeden ben bir kaçayım.
Kaç kaç. Sen ki nereye kaçacaksın? Benim uşağımın üstüne yapılan planlara dahil oluyorsan. Benim tanıdığım oğlum o senin kocan olacak civcivin altına ne yumurtalar koydurur.
Of anne ya.
Anne ya. Seninle iki çift lafım var.
Söyle anne.
Sen çıldırdın mı? Sen benim gelinimsin. Nasıl öyle küçük düşürüyorsun kendini?
Ben değil. Oğlum beni küçük düşürdü. Torunlarını da iki paralık etmesin diye müdahale ettim.
Ettin. Ettin de ne oldu? Karı doğurmaktan vaz mı geçti?
Vazgeçecek.
Akilsiz kızım. De ki o karı doğurmaktan vazgeçti. Benim oğlum ondan nasıl vazgeçecek?
O zaman oğlum benden vazgeçecek.
Dinle. Benim sülalemde boşanma yok bilesin. Ben seni vururum.
Her şeyin bir ilki var anne. Oğlunun aklı başında değil. Oğlunun aklını başına getir.